Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. İlk videomdayız. Rocitinez oynuyoruz. Evet. O kadar niye abarttım ya? Hadi gidelim. Aracımızı çıkaralım buradan. Siz de girebilirsiniz Roblox'a. Rocitinez yazın, direkt çıkar. Beni de bulursunuz. Yani hemencik arkadaş oluruz. Araba niye çıkmıyor? Donuyor da telefondan oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarda var. Ama bilgisayardan video çekilmiyor. Da ben bu arabayı niye bindim ya? Arabayı binilmiyor. Şunu şöyle bir dakika. Şunu şuraya koyak. Aynen. Oldu bence. Dur abim, dur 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 dur. Çıkar. Çık. Araba çık. Hadi çık. Çıktı mı? Lan bunu ne yapıyorum? Jip. Ha, çıktı sonunda. Önce arabamızı nereye götüreceğiz? Tamire götüreceğiz, evet. Tamire dediğime bakmayın. Yani modifiye etmeye götüreceğiz de araba niye donuyor? Oyun donuyor aga. Arkadaşlar ilk bölümden zenginim ha. <laughs> Hile var çünkü oyunda, onu sonradan söyleyeceğim size. Hileyi sonradan size söyleyeceğim. Söz. Böyle hemencik kırmızı aldığınızda daha hızlı gidiyor. Arkadaşlar bu oyunda çok eğlenceli şeyler yapacağız sizle. Hayır ya, çok güzel. Bakalım kim varmış. 2 dakika şuradan bakalım. Öyle bakıyorum. Kimler var? Bilmiyorum. Tanımıyorum hiçbirinde. Araba ama niye böyle? Araba gözüm tutmadı. Böyle. Geldik bakalım tamirciye. Sonra evimde götüreceğim. Evi daha yapmadım çünkü yeni oynadım. Yeni girdim. Böyleydi de biz spoiler spoiler skirt. Aynen altlık. Şurada spoiler. Sonra bunu al. Bunu da siyah yapalım. Rims galiba teker, evet. Tekerler de böyle kalsın. Güzel oldu bence araba. Ama tekrardan çıkaracağım. Gözüm tutmadı. Hadi. Daha hadi. Ha. Ay, yok, tekrardan çıkaracağım arkadaşlar. Çünkü böyle güzel durmuyor araç. Şöyle tekrardan gidelim. Öyle basalım. Teleport oldu. Yok, gene aynı. Düzelir o. Onu sıkıntı etmeyin. <laughs> Araba nasıl duruyorsa. Kıyafetçi yok, gerek yok, kıyafetimiz var. Evimize gidelim biz. O açı arka açış görmüyor. 503 var. Daha çok yapardım da fazla abartmayayım olursa. Yoksa 15 milyon yapardım tabii hileden. Dur da şuraya açalım yani. Bir insan olsun bari. Evimizde tahtalı ama. O kadar da güzel yani. 110 bine almıştım. Oyunun en pahalı evi şuradaki siyah evi. Onu almak istemiyorum yani. Böyle içini doldurmak bir saat sürüyor. Bir saat bile geçiyor. Biz de şuraya açalım yani. Komşu da olsun bari. Türk var mı? Var aynen. Selam melam diyorlar. Öyle. Evim 113 bin olan işte. Evi azıcık kendi odamı falan yerleştirmeye çalıştım da.
Şurada oyun hile yaparken denediğim ev. Hani sohbet etmeye çalışıyorum neredeyse. Arkadaşım diyor. Ev girmiyor. Ev gelecek mi? Gelsin bir önce. Hadi ev açıl. Açılmıyor. Ev açılmıyor. Şaka mı? Dur bakayım, açılır belki. Şuraya gidelim bir komşu. Belki arkadaş bilmiyor. Arkadaş bu ilk video olduğu için arkadaş ses geliyor olabilir. Çünkü içerideyim. O yüzden. Ah geldi ev, geldi. Bak bu arkadaşlar. Bu da güzel ha. Bu da üçüncü sonda. Sondan diyorum ya. Böyle içini gezdireyim istiyorsanız size. Oyuna girerseniz yani biraz sonra oyunda olmayacağım.
Aralar kendine ha burada bir şey ah.
Ama yarın 10'da 10'da girerim yani.
Yolda kaç kere çarptın Allah bilir.
Girebilirsiniz yarın 10'da. Aç kapıyı. Donuyor ya.
Kaç lira var şimdi senin açın?
İnternet kötü. Açsana ya. Açıl. Kapıyı açmıyor. Kendi evime giremiyorum.
Ya öyle para mı olur telefon manyak mısın?
Şaka gibi. Dur bakalım.
Cüzdan niye taşımıyorsun yanında?
Öf, açmıyorsan açma lan. Biz de yukarıdan gireriz.
Deterjan almadım bu kadar mı kaldı daha?
Donuyor. Ay pis donuyor. Oğlum nasıl donuyor lan bu?
Evet.
Oo, çok fena dondu. Aç. Heh, açtı. Bura açtı. Bura benim odam.
Ya telefon ne?
Evet, bura benim odam. Böyle göstereyim de hiçbir şey yapmadım daha. Ha, boş. Hadi açılın. Oldu. Böyle yatak matak koydum. Televizyon koydum. Hatta gelin şuraya böyle eşyalarım var değerli.
Yorgun olunca vallahi kendimi daha az yorgun.
Onlardan size vereceğim. Çekiliş yapacağım.
Kızı sor dedik sen büyük bir tabii.
Kanalıma abone olana.
Yok muymuş hiç?
Ya o ürünü satmıyoruz dedi. Bizde öyle bir şey yok dedi.
Böyle şuralara ışık mı koysam?
Satmıyorlarmış. Yok dedi üçlü.
Işık güzel olur mu? Ne zaten gelmiyor. Aynen geldi şimdi. Of, dondu şimdi ya. Donmasını hiç sevmiyorum. Aynen şuraya koyalım. Şöyle. Aynen koyduk. İlkini.
İnternet dayanmıyor ki anasını satayım açmıyor telefon.
Buraya da koyalım.
Hep böyle.
Da oğlum çok pis donuyor ya. Nasıl donuyor? Donuyor. O arkadaşlar kusura bakmayın. Donuyor. Da oğlum ya. İşte bu yolunu sevmem. Çuvalıyor ya. Çuvalma. Normalde çuval taktiği böyle değil. Biliyorum. Böyle değil. Aga ben şuraya koymak istiyorum. Bir saattir deniyorum. Koyamıyorum. Evet hadi ya koy. İşim bitti. Koy lan. Dur bakalım. Belki şey olmuş.
Kaç lira resmi
Oy ama bu da çok geri oldu. Öf boş ver ışık mışık ha.
Ha şu.
Grit. Ha? Dedeni göster bakayım.
Hı. Şöyle. Ha. Bir de kombi de almıştım. Nerede o da? O da şurada. Değildi galiba. Bayağı çoğalttım. <laughs> Koltuk boltuk da var. Onlardan almıştım da.
Grit yazıyor bak orada.
Arkadaşlar size vereceğim bunlardan. Merak etmeyin. Ne isterseniz vereceğim. Tabii ki girenleri. Sadece. Ve kanalıma abone olanlar. Ay donuyor ha. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyun fena donuyor. İnternet çekmiyor. Da kusura bakmayın. Bir dahaki video böyle olmaz. Çok pis dondu şu anda. Şu anda oyun çöktü. Kim evini açtı? Evini açtığı zaman donuyor. Atarsa kusura bakmayın çünkü donduğu için atıyor bazen. Heh, geldi sonunda. Oğlum ben buraya koymayacağım. Bunu ben koydum deme ya. Sinir oldum oyuna. O da baksana nasıl donuyor ya. Böyle donma olur mu? Baksana adam yürümüyor, yürümüyor. Hiçbir şey hareket etmiyor. Kim evini açtı lan? Kim evini açıyor? Gıcıklar mı yapıyor bana? Da bunlar hepsi nasıl ya? Yuh, oyun pis kastı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videoyu burada bitireyim. Çünkü bitirmezsem daha çok kasacak. Bugün sizlerle beraber bir şeyler yapamadık. Hadi son kez olarak da evi gezdireyim size, durun. Durun bir kez evi gezdireyim çünkü merak edenler vardır, oyun oynayamayanlar. Bu kalkar, ben yerleştiririm, ondan sonra size gösteririm. Zaten girersiniz siz, beraber oynarken düzerim ben size. Eşya meşya veririm. Merak etmeyin, hepinize özel eşyalarımı vereceğim. Burası talibi oda. Buraya da bir şey yapacağım. Yani zaten evi gezersiniz siz. Geleceğim size para mara da veririm. Sıkıntı yok yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.